Yarışmamıza 51 çocuğumuz oyuncaklarıyla birlikte katıldı. 12 oyuncak özen örme ve depo bölümünden geldi. Diğer 39 oyuncak da özen boyane kısmından geldi.
Ha, aynen.
Hatta gece vardiyaları da oynadıklarını düşünüyoruz çünkü toplar falan kayboluyor bazı oyuncaklar.
Bunu kim yaptı?
Yusuf Sami Atmaca.
Bunu yapan kim var? Burada mı? Niye çağırmadın? Bak çocuklar neler neler düşünüyorlar, görüyorsunuz değil mi?
Cemal Taha Çevik, babası Uğur Çevik.
Ne düşündün bunu yaparken?
Bunu yaparken şeyi düşündüm. Güneş adı güneş enerjisiyle çalışsın. Ondan sonra şu boyamaları ben yaptım. Şu kaplamaları ben yaptım. Şu çubuklara yerleştirmeleri de ben yaptım. Askılık, şurada da bir tane ışık yeri var. Böyle istediğini açıp kapatabiliyorsun.
Oo, ne güzel. Ha. O ışık şeyini kim yaptı?
Işık şeyini annemle babam düşündü. Ondan sonra çatal kaşık, dondurma kapağı, peynir kabı galiba, bilmiyorum.
Peynir herhalde. Herhangi bir kap işte. Plastik kap değil mi?
Gözlük şeyleri, gözlük camları galiba.
Sen kaça gidiyorsun?
2.
Maşallah. Nerelisin sen?
Muş, Malazgirt ya da Çorlu, bilmiyorum pek.
Malazgirt mi Muş mu? Kim annesi babası? Gelin hele buraya size ya. Böyle bir çocuk yetiştirmişsiniz. Annesi burada mı? Gel bacım gel ya. Allah Allah. Bizde yabancı yok. Biz hakikaten aileyiz. Ben de sizin abinizim. Bunun da amcasıyım. Evet Cem. Maşallah güzel düşünmüş.
Cemal, Cemal.
Cemal mı? Ha, Cem dedi zaten. Tamam. Muşlu mu Malazgirtli misin? Hangisi daha iyi?
Aynen.
Malazgirt Muş'un kazası değil mi? Öyle mi? Malazgirt. Malazgirt misin?
Evet, Muş Malazgirt.
Maşallah, aferin sana. Çok beğendim. Yani güneş enerjisinden olunca ne oluyor o zaman? Şey oluyor değil mi? Güneş enerjisinin, yani güneş enerjisiyle çalışmasının ne faydası var? Güneş enerjisiyle çalışınca ne oluyor? Çevremizi kirletmiyor değil mi? Güneş temiz bir enerji oluyor değil mi? Yani şimdi mesela öteki enerjiler ne oluyor? Doğal gaz yakıyorsun, kömür yakıyorsun enerji için. Hava kirleniyor ama güneş enerjisi, mesela şimdi arabalar güneş enerjisiyle çalışsa hiç o egzoz gazları çıkmaz değil mi? Böyle bir sürü dumanlar çıkıyor ya. Havayı kirletiyor. Yanımızdan geçerken burnumuza bir sürü böyle zehirli gaz kaçıyor. Doğru mu? Ama güneş enerjisiyle araba çalışsa öyle bir koku gelmez. Şimdi senin bu yaptığın bu drone da çalıştığı zaman hiç enerji harcamayacak. Güneşten bedava enerji alacak. Bu açıdan güzel bir şey yani. Seni tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Ahmet Bey.
Söyle ne diyeceksin? Bir şey diyecektim. Söyle.
Benzin de almamız gerek kalmıyor.
İşte onu diyorum. Benzin almamız gerekmiyor. Gerek olmayınca da hem masraf olmuyor hem de çevre kirleniyor. Şimdi benzinin iki tane kötü şeyi var. Bir, masraf oluyor. İkincisi çevre kirleniyor. Hava kirleniyor. Değil mi? Tebrik ediyorum seni. Bir öpeyim seni şöyle. Bilgisayarı hak ettin artık. Bilgisayarı var mıydı evde?
Vardı ama çalışmıyor.
Ha, çalışmıyordu. Tamam, şimdi bu çalışan. Bu laptop değil mi? Şimdi bunu güle güle harcarsın, güle güle kullanırsın, tamam mı? Peki.
Top babasıyla Sudenaz Ulusoy, babası Furkan Ulusoy.
Ben gel. Bak, iki top senin, iki top benim. Maç yapacağız. Tamam mı? Başlıyoruz, ben başlıyorum. Sen bir ben. Kaybettim.
Ahmet Bey şuradan fırlatıyorsunuz. Aha. Miraç Aydın, babası Serhat Aydın.
Gel abi. Kaça gidiyorsun? Senin yüzünü de görsünler. Üçe gidiyorsun. İlkokul 3'e gidiyorsun. Peki. Sen nerelisin? Nerelisin baba? Karslı. Karslı. Ana bu Karslılar ne yapacağız bunları? Bu Karslılar bu kadar laf ediyor da 25 senedir de 25 senedir de Karslılarda de ki bir zarar gördün mü görmedim vallahi. Vallahi gördüm ya. Her Karslı gördüğümde diyorum ki kökünüzü kurutacağım diyorum ama ya bir tane de zarar görsem görmedim vallahi. Ne şirket gördü ne biz gördük. Gördük mü yalan bir şey? Yok Karslıdır diye bir şey yok. Nedir bu, anlat bakalım şimdi. Vay mavi.
Çok süslerle.
Kağıt yapraklarıyla ile sarıp yapıştırdık kabla. Önce kestik, ondan sonra yapıştırdık. Altında da karton var.
Yayla evi olmuş bu değil mi? Yayla evi. Sizin orada yayla evi görmemiştik daha önce. Nereden gördün? Götürüyor musun arada bir götürdüler size. Hiç gitmiyor. Hiç gitmedi. Çocuklar görsün. Kardeşleri burada mı? Gel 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 abla gel ya. Niye gelmiyorsun ya? Biz burada bir aileyiz, kardeşiz, arkadaşız. Gel gel. Sen yaptın mı bir şeyler? Bunda var mı bir şey senin?